Kuşlar gibi yalnız, yapayalnızdım açıkta, diye tarif ediyordu yalnızlığını Yahya Kemal Beyatlı. Ramazan Okay da yalnızdı. O da sessizdi, kuşlar da. Sonra Eyüp Sultan avlusunda buluştular.
Güvercinler benim için çok şey ifade ediyor. KüçükTanelerBüyükMutluluklar dedik. Sloganımız bu bizim. Güvercinler sessiz ve kimsesiz. Biz onları yalnız ve kimsesiz bırakmamaya gayret ediyoruz. Tıpkı Osmanlı gibi.
Bir geleneği sürdürüyordu yani. Mirastı bu onun için. Emanete de iyi bakması gerekiyordu. Tıpkı bir aile gibi.
Ben RamazanOkay, bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum ve güvercin yemcisiyim. yirmi yıldan beri bu güvercinlere hizmet ediyorum. Aslında her gün geçmişimle yaşıyorum. Geçmişim olmasa bugün bu halde olamazdım. Ben mezarlıklarda yattım. Devletin ve milletin evinde, yetimhanelerde büyüdüm. Çocuk yuvalarında sıcak yatağımı bırakıp mecbur hayatta sokağa seçmek zorunda kaldım. Oradaki sıkıntılara daha fazla göğüs geremeyerek Ağaçlı'dan Eyüp Sultan Hazretlerine kaçtım. Sokakta yatıyordum o dönemde yine. E, ama hiçbir zaman isyan etmedim. Acılar çektim. Bir tane daha yine söyleyeyim. Diğer arkadaşlarım uzun yıllar ceza yattı cezaevlerinde. E, yine ben keza seyyar satıcılık yaparken ekmeğimi hep e, doğru yoldan kazanmayı tercih ettim. Kimi zaman şemsiye sattım, kimi zaman oyuncak sattım, kimi zaman ayakkabı boyacılığı yaptım, kimi zaman kağıt topladım ama hep çalıştım, hep üretmeye gayret ettim. Hiçbir zaman bu hayata yenik düşmeyeceğime kendime ve Allah'a söz verdim.
Zorlu bir hayatı vardı. En acısı da kimsesiz aşmıştı bu zorlu yılları.
Maalesef ayaktalardı ama hayatta yokmuş gibi e, oldu.
Ve ben annemin sevgisini, annemin kokusunu hiçbir zaman hissedemedim. Ee, sevgi ve merhameti annem ve babamda göremedim. Şimdi hamdolsun annemi de buldum, babamı da buldum. Onların bana yapamadıklarını ben bir evlat olarak yapmaya gayret ettim. Onlara dükkan açtım. Şunu çok önemli olarak e, söylemek istiyorum. Biz üç kardeş hepimiz e, kendi hayatları içerisinde çok acılar çektik. Ama hiçbir şey, bir şeyi unutmadık. Birbirimize sarılıp sıkı sıkı kötü yola gitmeyi, savrulmayı hiçbir zaman istemedik ve hep sarıldık birbirimize. O nedenle Cenab-ı Allah bizim bu Eyüp Sultan Hazretleri'nde benim yalvarışlarımı Allah'a hep Allah'tan istedim. Hiç kimseden istemedim.
Ramazan Okay güvercinlerle değiştirmişti hayatını ve yine onlarla işaret ediyordu güzel dünyayı.
Ee, insanlara diyeceğim şey şu. Lütfen çocuklarınızın gözlerine bakarak doğadaki, çevredeki sokak hayvanların ne kadar dünyada değerli olduğunu, insanoğlu gibi değerli olduğunu, onların da Allah yarattığını mutlaka öğretmeleri lazım.
Damla Karasu, İstanbul A Haber.